Vay vay. Hoş geldin abim ya.
Hoş bulduk kardeşim.
Nihayet gelebildin abi ya.
Anca gelebildim ya. Ama özlemişim Malatya'mın havasını ya.
Biz de seni özledik be abi.
Sonunda kavuştuk be abi.
<laughs> Doğru söylüyorsun ama ben de sizi özledim ha.
<laughs> Abi ne kadar bereketli adamsın ya. Baksana yağmuru bile getirdin ya.
Hay abi.
Neyse yemekte konuşuruz ardından.
Tamam peki. Hissediyorum şansım dönüyor artık.
Yürü be abi ya.
Oh. Ya amma özlemişim ya. İyi ki geldim Malatya'ya.
<laughs> Abi özlenmez mi ya? Gözünü sevdiğimini ya.
Oğlum şuraya oturduk hemen bilgisayarı açtın ya. Bir yüzümüze bak, it osurmuyor burada.
Abi ben burada yeni bir hayat kurma çabasındayım.
Ne çabasıymış bu?
Abi artık milenyumdayım. Tamam mı? Milenyumda artık her şey internet üzerinden oluyor. Net üzerinden. Anladın mı? Şimdi yani şöyle olgun, zengin bir hatun bulma peşindeyim.
Bırak böyle boş boş konuşmaya. O kadar basit olsa önce ben kız bulurum. Hayret bir şey. Sen bir kere dur, dur, dur. Sen niye böyle Türkiye'deki kızlara bakıyorsun? Onlar seninle ilgilenmez ki. Sen şeye bak. Hintli kızlara bak.
Lan ben bunu daha önce neden düşünmedim ki? Ha? Yani şöyle uluslararası bir böyle karışım yapsak, ha? Girişimde bulunsak, değil mi? Hani önüme de yakışır.
Ya abi sahi ben anlamadım ya. Bu Hintli kızlar neden?
Çünkü bir tek onlar öküze tapar da o yüzden.
<laughs>
Hey! Gerizekalı. Abicim ben işin püf noktasını yakaladım, iyi mi?
Neymiş o püf noktası?
Abicim işin püf noktası kariyer. Kariyerli bir insan bir sürü kariyer. <laughs>
Bırak, senin kariyerin mi var ya?
İyi de abi bir tek bunu sen biliyorsun.
O ne demek?
Yani bu şimdi kağıt üzerinde şöyle birazcık yalan, birazcık kalem oynatması oldu bitti.
Sahtekarlık yani.
Sevimlisi diyelim.
Ya sahtekarlığın sevimlisi mi olur, bırak ya.
Abi ya neden öyle diyorsun? Şişt, bak bakayım abine. Bak. Bak bakayım ne görüyorsun abinde ha?
Avukat görüyorum ben şu anda.
Ne görüyorsun?
Bakıyorum. Yok yok abi. Doktor doktor. Abi doktor ya. Doktor.
Doktor lan, doktor lan.
Ha, helal be abi.
Doktor abi. Şimdi seni nete doktor diye yazıyoruz. Bak sana neler akıyor abi, neler öyle.
Ya bırakın bu işleri ya. Ben böyle sahtekarlıklar yapmam. Yakışmaz bana.
Abi ben bugün bir iş görüşmem vardı. Müsaadenizi isteyeyim ya.
Ya bırak şunu.
Yazsaydık abi ya. Abi seninle de doğru düzgün konuşamadık ha. Geçmiş olsun.
Geçmiş oldu zaten. Yapacak bir şey yok.
Takma kafanı be abi. Bak gene beraberiz.
Doğru diyorsun. Geleceğe bakmak lazım. Ya yolda gelirken bol bol düşünecek vaktim oldu zaten. Ya neyse beni boş ver. Ben seni merak ediyorum. Nasıl işler?
Abi bırak işleri güçleri. İnternetten bir kız ayarlamışım cillop gibi. Yengen oldu tabii. Kıza bir numara yaptım. Bak sana da yapayım.
Bak şimdi.
Aa, biliyorum bu numarayı. Kaşık eğme numarası.
Hayır, bu daha süper bir numara. Bakıyor musun?
Evet bakıyorum.
Abra. Kadabra. Dobra. Bakıyorsun değil mi?
Hadi çatlayacağım evet.
5.
Manyak mısın sen?
Hayır değilim. Yani numaradan 5. Numara olarak 5. Hani 5 numara yapacağım dedim ya. 5. Nasıl?
Benim acil bir işim çıktı. Daha sonra görüşmek üzere.
Ama daha çayımızı içmedik.
Dedim ya işim var diye.
3 de yapabiliyorum.
Ha, süpermiş.
Gerçekten mi abi ya?
Oğlum hani demeyeyim diyorum ama diyeceğim. Sen gerçekten bir geri zekalısın. Oğlum kızlar böyle şeylere gelmez. Gelirse bana gelir. Anadolu erkeği olmama gelir.
Hı, sen öyle san. Abi kızlar artık kariyere bakıyorlar.
Gerçekten öyle mi ya?
Maalesef öyle abiciğim.